Gübre yüklemesine devam ediyoruz ha. Buldunuz mu beli?
Nasıl hocam?
Bu beli buldunuz değil mi?
Bulduk bulduk.
Aa.
Tamam tamam.
Hocam bizi mi çekiyorsunuz?
Ya.
Yakışıklı çekin bari.
YouTube'da meşhur olacaksınız ya. Evet. Bir senelik gübreyi kaldırıyoruz işte.
Devam hocam devam. Bakabildiğin kadar devam.
Ha.
Bakabildiğince devam diyorum.
Ya ne olacak? Ben de bokun içinde otuz tane videom var be.
Ah güzel işte be. Bu, bu iş bokun içine girmeden olacak bir iş değil zaten.
Organik bok.